Venezuela'da bu yıl asgari ücret %100 artırıldı. Geçen yıl %300 artırılmıştı. Önceki yıl daha da fazla. Hatta 2017 yılında asgari ücret miktarına tam 5 kez zam yapılmıştı. Devlet Başkanı Nicolas Maduro asgari ücrette vatandaşına en çok zam yapan ülke olduğunu söyleyip bununla gurur duyuyor. Sonuç, halk aç, çöpten yemek topluyor. Peki ne kadar asgari ücret alıyor bir Venezuelalı? Yaklaşık 7,5 dolar. Türkiye'de de asgari ücret, dün bizzat Erdoğan tarafından açıklandı. 2002 yılında 184 lira olan asgari ücreti 8500 liraya biz çıkardık diyerek hikayeyi biraz başa sardı. Aslında o zamanlar hanelere gelen 20 liralık elektrik faturasını da 1120 liraya biz çıkardık diyebilirdi, demek ki tercih etmedi. Normal şartlarda kimsenin fazla ilgilenmeyeceği asgari dedikleri, çalışan bir kişinin en azından temel ihtiyaçlarını karşılayarak insancı yaşamalarına olanak tanıyan ve işveren tarafından ödenmesi zorunlu en düşük ücretti kendisi. Vasıfsız da olsan daha düşüğü olamaz. Avrupa ülkelerinde çalışanların ortalama %5'i asgari ücretti. Ya Türkiye'de bilinmiyor. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı verileri açıklamıyor. En son açıklanan veri 2014 yılına ait. Sonrasında SGK'nın asgari ücretli sayısını açıklaması yasaklandı. Maaşlıların en az yarısının %50'sinin asgari ücret civarında kazandığı tahmin ediliyor. Ülke öyle de şeffaf yönetiliyor. Güncellemeye mi utanıyorlar? Belki de üşeniyorlar. Zira muhalefet partilerinin bu konudaki soru önergeleri bile yanıtlanmaya değer bulunmuyorlar. Gelirler nasıl azaldı da millet asgari ücret almaya başladı? Bu hatayı kötü yönetimde arayacaksın. İşin aslı, ücret rakamına takılana kadar asgari ücretli sayısını düşürmek gerekiyor. Ekonomi öyle bir hal aldı ki kimse memnun olmadı. İşveren maliyeti 11.000 liranın üzerine çıktı. Nitekim her kesimin geliri azaldı, ülke toptan fakirleşti. Yeni işe giren gence 8500 lira verirken yılların işçisine, tecrübesine, işi öğretecek olana 10.000 lira verince haliyle tatsızlık çıkacak. Suriyeli ve Afganlar bu işe bayılacak. Çalışıp işverene prim ve vergi yükü getirmeyen bu kaçak kardeşlerimiz 6.000 liraya kapanın elinde kalacak. Geç kalmayın, yakında kara borsa olacak. Evini geçindiremeyip şikayet edenlere müminin görevi yoklukta sabretmektir demişlerdi. Vatandaş için sevap kazanmanın tam vakti diyeceğim ama bu sabırla bugüne kadar biriktirdiği sevaplarla çoktan cenneti hak etmiştir bu.